Merhaba, bu videomuzda otomatik pareto analizi yapmayı ele alalım. Öncelikle bir verimiz var, o veriyi bir hızlıca analiz edelim. Tarihimiz var, hata tiplerimiz var ve adetleri var. Yalnız adetleri şu anda veriyi otomatik oluşturmak için daha sonra düzelteceğim. Rastgele, rastgele arada formülle otomatikman oluşturacağım. Yani her kaydettiğimde, daha doğrusu her yenilediğimde buradaki verilerim değişecek. Yaklaşık bir aylık bir datam var burada. Önce ne yapmam gerekiyor? Ben tabii standart bir şey oluşturdum. Burada yaklaşık on farklı, yaklaşık değil tam olarak on farklı e, hata tipi var. Bu hata tiplerimi hemen ikinci alanıma bir kere taşıyorum. Normalde farklı bunu pivotla falan çekip özetlemek gerekir. Önce hata tiplerimin toplamlarını bu alana bir getirelim. E topla dedim. Bu alanda ara, bunu ara. Bulduklarında bu alanda topla. Aşağı doğru çektim. Bütün hatalarımı buraya döktüm. Şimdi pareto analizi yaparken işin mantığı ne? Öncelikle en büyük veriden başlaması gerekiyor. Bu özellikle böyle bakım raporlarındaki arıza kayıplı duruş sürelerini belki pareto analiziyle göstermek isteyebiliriz. Ya da şu andaki olan verimizdeki gibi bir üretim datasının fireleriyle ilgili ya da hata tipleriyle alakalı bir pareto analizi, ama bunu dinamik yapmak isteyebiliriz. Her gün yeni güncellenen, yeni girilen verilerle bunun otomatik bir şekilde güncellenmesini isteyebiliriz. Bunun farklı yöntemleri de var. Bu arada üç yüz altmış beş Office üç yüz altmış beş Excel'in yeni özelliklerinden bir tanesi olan sırala formülünü aslında kullanarak bu işlemi yapmak istiyoruz. Ana veri kaynağımız burasıydı. Öncelikle burada toplamları getirdik. Şimdi buraya sırala formülüyle buradaki verileri büyükten küçüğe doğru döktürmek, çektirmek istiyorum. Sırala formülümüzü açalım. Önce bize diziyi soruyor. Veriyi bu alandan çekmek istiyoruz. Buraya noktalı virgül koydum. Ardından sıralama dizini soruyor. Sıralama dizinden kasıt neye göre sıralayacaksın? Yani birinci sütundaki veriye göre mi, ikinci sütundaki veriye göre mi? Ben iki alan seçtim. Bu alan üç, dört, beş sütun olsaydı o zaman üç, dört ya da beşinci sütundaki veriye göre de çekebilirdim. Ben şu anda adetlerin toplamlarına göre çekmek istediğim için bir, ikinci alandan çekmek istiyorum. Buraya iki yazıyorum. Noktalı virgül. Buraya artan mı azalan şeklinde mi dökmesini istiyoruz veriyi? Biz pareto analizi oluşturacağımız için bizim için en fazla olan veri en üstte olmalı. O yüzden biz azalan seçmeliyiz. Yukarıdan aşağı doğru azalan şeklinde inmeli. Eksi bir de yazabilirsiniz. Şunu çift tıklayarak buraya otomatik eksi biri de getirebilirsiniz. Yine noktalı virgül.
Doğru mu yanlış mı? Yani sütuna göre mi sıralasın, satıra göre mi sıralasın? Yanlış diyeceğiz. Burada satıra göre sıralasın. Parantezimizi kapatacağız. Enter'la çıkacağız. Böylelikle burada olan verilerimizi büyükten küçüğe doğru buraya döktüm. Şimdi verimizi bir yenileyelim. Enjeksiyon izi en üstte. üç yüz kırk beş adet. Verimi bir daha yeniliyorum. Şuradan bir daha bir güncelleyelim. Bakın kırık buradaki rastgele de rastgele arada formülü değişkenlerden dolayı verilerim değişiyor. Burada bir ile yirmi iki arası, burada bir ile üç arası otomatik veri oluşturuyorum. Tamamen bu raporu oluşturabilmek için, gösterebilmek için daha doğrusu. Kırıklarım üç yüz yetmiş üç. Bir daha yenileyelim. Kırık yine en fazla geldi. Yine kırık geldi en fazla. İnatla kırık en üstte geliyor. Şuraya manuel bir müdahale edelim. Örneğin dört yüz elli altı tane renk farkı olsun. Renk farkı en üstte geldi. En büyük e, adetsel olarak en fazla hata tipi e, olan itibariyle. Hemen öncelikle bunların bir yüzdelerini hesaplayalım. Sonra da yanlarına paretomuzu oluşturabilmek için kümülatif yüzdelerini hesaplayacağız. Bu bölü, şimdi en aşağısına toplamı yerleştiririz. Dolar işaretimizi koyalım. Şurada toplatalım. Aşağı çekelim. Yani nedir? Toplam iki bin kırk altı hatamız var. Her bir hatanın yüzdesini hemen yanına getirdik. Ardından da bunların kümülatif yüzdelerini hesaplamamız lazım. Yani birinci hatanın toplam hataların içerisindeki yüzdesi, bir sonraki veri olarak da bir ve ikinci hataların toplam hata yüzdesi. Formülü aşağı doğru çektiğimde ilk üçünün toplamı, bir tane daha çektik. İlk dördünün toplamı diye zaten yüzde kendini tamamladı. Pareto analizi oluştururken sütun grafik ve çizgi grafiği birlikte kullanıyoruz. İlgili verilerimizi seçtik. Hata tiplerimiz, adetlerimiz ve kümülatif yüzde. Önce sadece bir sütun grafik oluşturalım. Yani şu başlığımızı kaldıralım, adetlerimizi kaldıralım. Burada aslında küçük data, yani yüzdelik birin altında olduğu için yüzdelik olarak gösteriyorum ben ama birden küçük olduğu için şurada çok küçük olarak gözüküyor. Şimdi önce orasını bir ele alalım. Skalayı küçülttüm sol taraftaki şu veriye rahat erişebileyim diye. Sağ tıklayarak seri grafik türünü değiştir diyorum. Bunu ikinci eksene atıyorum ve çizgi grafiğe çeviriyorum. Sol taraftan skalamı açıyorum.
Sıfırla dedim. Otomatik hale getirsin. Pareto grafiği oluştururken sağ taraftaki skalanın bir tam olması lazım yüzde yüz usul itibariyle. Sol taraftaki veri daha da büyüyebilir ama böyle de kullanabilirsiniz. İdeali aslında toplam veri kadar soldaki skalanın daha düzgün bir görüntü olması için bir skala oluşturmak. Bizim iki binlik bir iki bin kırk altılık bir verimiz vardı. üç aşağı beş yukarı aynı geleceğini düşünerek ben bunu iki bin olarak yapacağım. Otomatik bırakabilirsiniz. Ardından sağ tıklayıp seri veri, veri serisini biçimlendir diyorum. Boşluk genişliğini sıfıra düşürüyorum. Bunları birleştirdim. Üzerlerine hemen verilerini etiketliyorum. Çizgi grafik için yine verilerini etiketliyorum. O veri etiketlerini hemen üste doğru aldım. İstersek birazcık grafiğin şöyle bakalım. Daha iyi bir şekli var mı? Şu güzel. Çıktı alacaksınız, çok tavsiye etmem ama görsel olarak şu anda bu daha güzel. Şimdi ne yaptı? Renk farkı hatası bir numaralı hata büyükten küçüğe doğru dizdi. Şimdi şuradaki verilerimizi yeniledikçe ben şu an kaydediyorum. Renk farkı hala tepede kaldı. Enjeksiyon izi ama veriler otomatik güncellemeye başladı. Şimdi şu renk farkı verisini değiştirelim. Kırık hatası bir numaraya geldi. Verilerimi yeniliyorum. Kırık hala başta, hala başta. Mesela şurada kırıkla ilgili formülü bir değiştirelim. Heh, enjeksiyon izi şu anda daha fazla en başa geldi. dört yüz dokuz hata bu buradaki sırala formülüyle en başa geldi. Bir daha kaydediyorum. Enjeksiyon izi üç yüz otuz yediye dönüştü. Rastgele arada formülünden dolayı en çok hata sırala formülüyle birlikte enjeksiyon izi en tepeye geldi. Bir daha yeniliyorum. Enjeksiyon izi hala kırk. Şu anda en üste geldi. Ve böylelikle bir raporumuzun yanında görselleştirirken otomatik bir pareto analizi oluşturarak aslında güncel dinamik verilerimizde tab bir, tab iki, tab üçlerimiz hangisi diye görselleştirebiliriz bu yöntemle. Hem pareto analizine yine ufaktan bir dokunalım istedim hem de sırala formülünü ele almış olduk.